Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza mantarlı ekmek tarifiyle geldim. Tavaya yağ koydum. Yağ eridikten sonra ekmeği üzerine koyuyorum. Ekmek kızardıktan sonra bir tepsiye aldım. Mantarları yıkamadım. Sadece üzerindeki kabukları soyuyorum. Mantarları ince ince dilimledim. Tavaya sıvı yağ ve tereyağı ekledim. Eridikten sonra mantarları üzerine ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Mantarı iyice kavurduktan sonra bir diş sarımsak, tuz ve karabiber ekliyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. Şimdi sıra domatese geldi. Güzelce dilimledim. Sıvı yağ ekleyip dilimlediğim domatesleri de tavanın içerisine alıyorum. Domateslerin üzerine tuz ve kekik ekliyorum. Ve biraz da sarımsak. Domatesi alt üst ediyorum ki baharatın ve sarımsağın tadı domatese daha güzel geçsin. Kızarmış ekmeklerimden tabağa bir dilim aldım ve üzerine domatesi ilave ediyorum. Sonrasında kaşar peyniri ekliyorum. Gördüğünüz gibi kaşar peynirlerinin üzerine de mantarları ekliyorum. Bu arada gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa seslendirme yapıyorum. Eğer hatam olursa lütfen görmezden gelin. Ee, en sonda üzerine cheddar peyniri rendeledim. Son olarak da maydanozu ekliyorum. Burada göstermedim ama mantarlı ekmekleri iki yüz derece fırında bir beş dakika kadar beklettim. Kaşar peynirlerinin erimesi için. Ve hazır. Afiyet olsun.